Herkese selamlar arkadaşlar. 25 Ekim Salı İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. 25 Ekim Salı günü için sizlere bir tane kupon önerimiz olacak. Daha doğrusu iki kupon önerimiz olacak. Opsiyonlu bir seçenek koyduk. Bu sefer 2+1 şeklinde yaptık. Nasıl yapacağız? 2 maçlık bir kuponumuz olacak. Avrupa'dan oynayanlar için bunun 2 oranı var. İddaa'da oranı bir tık daha düşük. Burada İddaa'dan oynayanlar oran yeterli gelir derse direkt 2 maçlık kuponumuzu alacak. Ama oran yetmez. Bize 2 orana en azından bu kuponu tamamla diyenler olursa diye de 3. bir maçı da opsiyon olarak kuponumuza koyacağız. Bir de 3 maçlık kupon oluşturmuş olacağız. Bu şekilde salı gününü geçeceğiz. Salı bülteni bir tık daha böyle gruplarda artık beraberliğin yettiği takımlar var. Onların birbiriyle karşılaşmaları var. O yüzden bazı maçlar riskli. O yüzden alternatif bir iki tane tercihe gittim. O risklerden kaçmak için çarşamba Şampiyonlar Ligi bülteni biraz daha gollü geçmeye aday duruyor ama salı günü sanki biraz daha kısır bir bülten olabilir. O yüzden videonun başında da sizleri salı bülteni için uyarmış olayım. Videoda önereceğim kupon için değil, kendi yapacağınız kuponlar için sizleri uyarıyorum. Bu videomuzda tabii ki işte dediğim gibi bunları anlatacağız. Onun dışında YouTube'da kupon planlamamız, video planlamamız nasıl olacak çok kısa onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi artık YouTube'da amacım haftanın her günü bir video olacak şekilde toplamda 7 gün için 7 video hazırlamak arkadaşlar. Bu 7 videonun 5 tanesi futbol videosu olacak. Cumartesi ve pazar günleri olacak. Hafta içi de salı, çarşamba, perşembe. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nin olduğu 2 hafta daha var. Bu hafta da beraber bir hafta daha var. Orada 3 gün boyunca videolarımız olacak. Toplam 5 video. Lig maçlarının olduğu gün eğer yeterli sayıda maçın olmadığı bir güne denk gelirsek 4 tane futbol videomuz olacak. Onun dışında da nba videolarımız olacak. Haftada 5 futbol, 2 tane nba video, yani 5+2 şeklinde yapacağız. Futbol videolarımız aynen bu videoda olduğu gibi kuponlarımızı önereceğiz. Bazen 2+1 şeklinde kuponlarımız olacak. nba videolarımızda ise o gece kaç maç varsa NBA'de 8 maçsa 8 maçın tamamını, 10 maçsa 10 maçın tamamını tahminlerimizi sunacağız ve içinden seçtiğim 2 maçta kendi kuponumu videoda oynayıp sizlere önereceğim. Haftada 4 futbol videosu yaparsak da nba videosunu bir tane artıracağız. 3 tane video yapacağız arkadaşlar. NBA'de bu şekilde biraz sınırlandırmış olacağız. Böylelikle haftanın 2 günü nba videomuzu YouTube'da yaparken diğer 5 gün boyunca WhatsApp grubumuzda nba ile ilgili tahminlerimizi paylaşmış olacağız. Şimdi bu hafta sonu için hem WhatsApp grubumuzda hem de YouTube'da şöyle bir neler yaptık. Birkaç dakika ona göz atalım. Hem WhatsApp grubumuzu merak edenler, nasıl ilerliyor diyenler olursa biraz onlara da anlatmış oluruz grubu. İlgilenen arkadaşlar videonun bu birkaç dakikalık bölümünü atlamadan izlesinler. Eğer ki ilgilenmiyorsunuz, bununla sadece tahminlere geçmek istiyorsunuz, videoyu birkaç dakika ileri sardırıp tahminlere geçebilirsiniz. Tabii ki buna geçmeden önce de videomuz için bir beğeni istiyoruz sizlerden. Son videolarımızda biraz beğeni sayılarımız düştü. En son video kuponumuzda kazandı. NBA'de de yine kupon önerilerimiz kazandı. Güzel bir beğeni bekliyoruz bu videoya. Kanala abone değilseniz tabii ki abone olup kanalımızı takip edebilirsiniz. Bu kanaldan hem futbol hem nba videolarımız ve kuponlarımız devam edecek. Şimdi şöyle bir Hafta sonu kuponlarımıza bir göz atalım hızlı hızlı. Pazar gecesi YouTube'da paylaştığımız nba kuponumuz güzel bir şekilde kazandı. Bayağı bir hafta sonu kupon kazandık. Hem grupta hem YouTube'da. nba kuponumuz geldi. İşte pazar günü mesela grupta neler yaptık? Kazananlar, kaybedenler hepsini gösterelim. Pazar günü basketbol kuponumuz kaybetti. Ufak misi değerlendirmiştik. 50 misi zaten ufak kupon aldım. 2.77'lik bir oranı vardı. Alba Berlin maçı gelmedi. Çok altta kaldı ki hafta sonu belki de tek başarısız olduğum tahmin diyebilirim Alba Berlin maçı için. Onun dışında tahminlerimizin hepsi çok güzeldi. Kaybeden ikinci kuponumuz ki hafta sonu başka kuponumuz kaybetmedi. Pazar korner kuponumuz Atletico Goianiense mücadelesinde 9.5 üste gittik. 9 kornerde kaldı. Tek kornerden pazar korner kuponumuz gitti. Burada da bir kupon şanssızlığımız vardı. Çünkü korner listemiz vardı pazar günü. Gece Brezilya'dan 3 maç kalmıştı. Ben o 3 maçın içerisinden birini seçip kuponumu eklemiştim. Ama eklediğim maç 9 kornerde kaldı. Diğer 2 maç korner listemizde kalan 2 maç ikisi de geçti. Kupon şanssızlığı oldu. Ama işte grubumuzun böyle avantajları var. Mesela pazar akşamı gruptaki kuponlarımızın çoğu tamamlandı. Gruptaki bir abonemiz bakıyor ne kaldı? Korner listemizden 3 maç kalmış. Bir tanesi zaten korner kuponunda var. Bekliyor. Onu eleyip diğer 2 maçı aldığında korner kuponu yaptığında bir tane kendine ekstra tak oradan da kuponunu kazanıyor. Parasını alıyor çıkıyor. Buradaki kayıpları zaten bir önemi kalmıyor. Şimdi gelelim kazandıklarımıza. Pazar günü ana kuponumuz Hamburg ve PSV maçlarından kazandı. Ana kuponumuzu aldık. Pazar günü alternatif kupon sunmuştuk. Ana kuponu alternatif. Alternatif seçenekler ve kuponlar sunuyoruz ki abonelerimiz kendi kuponlarını da yapabilsinler. Yani bir günde biz 4 kupon paylaşıyoruz hafta sonu diyelim. 8 tane maç var. Oradan kendine ekstra kupon çıkarabiliyor abonelerimiz. Yani bu kupondan mesela Bodo ev sahibi 2.5 üstüne alıyor alternatif kupondan. Ana <coughs> kupondan da Hamburg ev 1.5 üstü diye 2 tane 2 oranlık bir kupon yapıyor kendine. Mesela bu kuponu ana kupon geldiği gibi alternatif kupondan da alıyor. Ekstra kendine yaptığı kupondan da alıyor. Bu şekilde gidiyor. Şimdi cumartesi günü, cumartesi gecesi nba kuponumuz gene ekrandaki YouTube'da gene kazandık. nba kuponumuz 2 orandan geldi. Cumartesi günü bu da pazar günü YouTube video kuponumuz. Pazar günü Villarreal ve Molde maçlarını YouTube'da değerlendirmiştik. O kuponumuz da kazandı. Cumartesi günü basketbol kuponumuz güzel bir orandan geldi. 2.93 Avrupa oranı vardı. 2.50'likte İddaa oranı vardı. Cumartesi full çektik zaten. Gene cumartesi alternatif kuponumuzdu bu da. 2 maçlık bir kuponumuzdu. Avrupa'dan oynayanlara bu şekilde önerdik. İddaadan oynayanların yanına bir maç daha önerdik. 3 maçlık kupon gene 2 oran yaptı. O da geldi. 3. maçımız ekstra önerdiğimiz maç da geldi. Bu şekilde hem İddaadan hem Avrupa'dan bu kupondan para kazandık. Korner kuponumuz geldi <clears throat> cumartesi günü güzel bir şekilde. Korner kuponumuzdan aldık. Cumartesi günü favori kupon dedik. Böyle bir isim koyduk kupona. Kuponun anlamı şu, ismin anlamı. Bültendeki favori takımlardan iki tanesini seçip onların üzerine bir oyun kuruyoruz. Kupon kuruyoruz.
Düşük misli bir kupon bu. Düşük orandaki kupon 1.75 ama bu kuponu önerirken dedik ki Manchester City maçına oran artırmak için toplam gol 2.5 üst, Ajax maçına oran artırmak için deplasman gol 2.5 üst ya da toplam gol 3.5 üst olarak İddaadan oynayan arkadaşlar alabilir dedik. Bu tahminlerin hepsi geldi. İddaadan oynayanlar zaten 2.53 oranlardan bu kupondan da faydalanmış oldular. Günün favori kuponu da bizlere kazandırdı. Haftada bir ya da iki tane bu şekilde günün favori kuponlarını paylaşmaya devam edeceğiz. Cumartesi günün ana kuponu. Bu da geldi, Dortmund ve Mönchengladbach maçlarının tercihlerimiz güzel bir şekilde kazandı arkadaşlar. Cumartesinin ana kuponunu da almış olduk. Yani cumartesi 5 kupon hepsi geldi. Pazar 4 kupon 2 tanesi geldi. 2 tanesi yattı. 9 kuponun 7 tanesi geldi grupta. Pazar günü YouTube kuponumuz ve NBA kuponlarımız da yine gelmiş oldu. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi kupon mislileri görüyorsunuz, çok yüksek değil. Şurada kasa miktarımı da görüyorsunuz. 9500 şu anda bu güncel kasam. Bu miktardayken bile gördüğünüz gibi kupon oranları ve kupon miktarlarını şu an ekranda görüyorsunuz. Burada da zaten bir kasa yönetimi yaptığımız açıkça ortaya çıkıyor zaten. Kasa yönetiminin önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu her zaman anlatmaya çalışıyorum. YouTube videolarında da birçok sefer anlattım. Gruptaki arkadaşlara da anlatıyorum. Şu anda benim grupta uyguladığım kasa yönetimi stratejisi şu. Ben birden fazla kupon alıyorum. Canlı bahislerimiz bu arada buraya eklemedim ama muazzamdı canlı bahislerimiz. Yani 5 tane üst üste, 6 tane üst üste kazandıklarımız oldu hafta sonu. Onları eklemedim tek tek buraya daha fazla kalabalık yapmasın diye. Ne yapıyoruz? Kupondan alıyoruz, canlıdan alıyoruz. Benim kasam mesela 7000 8000 oluyor. 9000'e çıkıyor, 8300'e iniyor, 9500'e çıkıyor. Böyle gidiyor geliyor. Ama benim önerim şu. Siz kasanıza paranızı koyun. Her gün kupondan, canlıdan belli kendinize limitler koyun. O limitler eşliğinde oynayın. Daha sonra siz kasanızdaki paraya hiç bakmayın. Günlük kendinize bir limit belirleyin. Para çekme limiti. Ben mesela 250 lira çekiyorum her gün. 20 gün boyunca 250 lira çektim ben üst üste. Kasamda bu paranın düşüp düşmediğini fark etmiyorsunuz bile. Zaten o bir canlı bahis parası gibi. O gün bir canlı bahis aldım, yattı gözüyle bakıyorum. Her gün çekiyorum. Günlük 250-300 lira çekim yapmanız demek bir günlük bütün masraflarınızı karşılamış olmak demek. Ne oluyor? Siz kazandıkça o yavaş yavaş tekrar artıyor kasanız. Bazen hafiften kaybediyorsunuz, azalıyor. Ama her gün düzenli olarak çekim veriyorsunuz. Grupta bunu uygulayan birçok arkadaş var. Her gün düzenli olarak çekim veriyor. Her gün cebine para koyuyor. Buradaki para aynı şekilde duruyor. Hep anlatmaya çalıştığım şey bu. Kısa vadede büyük para kazanmak yerine bu kısa vadede az para kazanıp bunu uzun vadeye yaymak önemli olan. Grupta da bu stratejiyi uyguluyoruz ki güzel de gidiyor. Her gün çekim yapan bir sürü arkadaş var. Yazıyorlar, konuşuyoruz, özelden de konuşuyoruz. Bu şekilde mantıklı bir kasa yönetimi yapabilecekseniz, kasanız güzelse, en azından bir 2-3 bin kasanız varsa günlük kendinize limit belirleyip gelip kuponlar oynayabilirsiniz. Canlı bahisleri alabilirsiniz. Mesela canlıda üst üste 5 tane kazandık.
Bunu yaptığınız anda canlıyı bırakacaksınız o gün zaten. Çünkü arada bir iki kayıp mutlaka geliyor. Ama 4 tane 5 tane üst üste kazanıyoruz. Mesela o ara 500-600 lira kar yapıyor abonemiz, bırakıyor orada. Kupon da geliyor. 2 tane 3 tane kupon almış. Kuponu da geliyor. O gün 1000 lira kar yapıyor. Kasası yükseliyor ama günlük gene aynı parayı çekiyor. Devam ediyor. O kasa duruyor orada. Önemli olan burada kasanızı 2-3 tane canlı gelmedi diyelim. Ondan sonra devreye sokup kullanmanız. Bu şekilde gidiyoruz, ilerliyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel de kazanıyoruz son günlerde. Yaklaşık bir aydır çok iyi gidiyoruz. Grubumuza gelmek istiyorsanız, katılmayı düşünüyorsanız videonun açıklama kısmında bir WhatsApp iletişim linki var. O linkten doğrudan bana ulaşabilir. Hem grup fiyatlandırmasını öğrenebilirsiniz. Grupla ilgili de kafanıza takılan sorular varsa oradan sorabilirsiniz. Ben sorularınızı cevaplarım. Finalinde de gruba gelip bu şekilde bizle beraber kazancımız ortak olabilirsiniz diyelim. Anlatımlarımız bu şekildeydi. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için çok da teşekkür ediyorum ve gelelim günün kuponlarına, günün kuponuna. Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain Maccabi maçıyla başlayalım. Paris'in burada kesinlikle kazanmak isteyeceği bir maç. Grup liderliği açısından önemli bir karşılaşma. Benfica ile puanları eşit. Benfica Juventus oynayacak kendi evinde. Olası bir puanla eşitlenmesi durumunda Benfica ile ikili avarajı eşit olduğu için Paris'in genel avaraja ihtiyacı var. Şu anda da grupta Benfica ile avarajı aynı. Bu maçta Paris'in avaraj yapması açısından önemli bir karşılaşma. Maccabi sonuncu, onlar da 3. lig için uğraşıyor ama Fransa'da işi zor zaten. Mbappe, Neymar, Messi üçü de oynayacaklar. Ben Paris'in burada avaraj kasacağını ve rahat bir galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Ev sahibi 2.5 üst olarak bu karşılaşmayı değerlendirmeye aldım. İddaada 1.32 bandında bir oranı var. Gollü bir Paris galibiyeti gelir diye düşünüyorum. Bu videomun ana kuponun ilk karşılaşması olacak. Sevilla Kopenhag'da videomun ana kuponumun ikinci karşılaşması. Burada grupta iki takım da son iki sırayı paylaşıyor. Puanları eşit. 3. lig için oynuyorlar. Artık şeye yükselme şansları çok fazla yok bana göre. Grup 3'te yani Şampiyonlar Ligi tur atlamak için çok fazla şansları yok. Burada kazanan takım grup üçüncülüğünü cebine koyacak. İki takım da ben dengeli oynar diye düşünüyorum. Sevilla'da form grafiği olarak iyi değil zaten. Henüz güven vermiyor. Kopenhag'da kapandığı zaman iyi kapanıyor. Son maç Manchester City'ye karşı rakibinin 10 kişi kalmasını da değerlendirerek iyi kapandı. Pozisyonları da girdi ama değerlendiremedi. Ve 0-0'lık bir beraberlik aldı. Bu iki takımın arasında oynanan ilk maçta Danimarka'da yine 0-0 bitmişti. Ayrıca Kopenhag'ın şu anda grupta henüz golü olmadığını belirtmekte fayda var. Sevilla'da 4 maçta toplam 2 gol attı. Yeni hocasıyla bir tık toparlansa da henüz yeterli forma sahip değiller. Dengeli bir karşılaşma bekliyorum. Burada atanın üzerine yatıp kazanacağı bir karşılaşma olabilir. Çok yüksek bir gol beklemediğimden ben burada toplam gol 3.5 altına gittim. 2.5 alt da bitebilir. Ben biraz daha riski azaltmak adına 3.5 alt olarak tercih ettim. Bu şekilde videomun ana kuponuna koydum. Bu şekilde iddiadan değerlendirirseniz 1.64'lük bir oran yapıyor. Avrupa'da ise 2'ye yakın bir oranı var. Ben ana kuponumu bu şekilde değerlendireceğim. Tabii ki iddiadan oynayanlar için kupon oranını 2'ye tamamlamak için 3. ekstra önerim de Benfica Juventus karşılaşması olacak. Biraz önce Paris'in grubunda zaten Grubun durumundan bahsetmiştim. Benfica puan eşitliği var. Onlara da burada bir puan gruptan çıkmak için yetiyor Juventus karşısında. Kazanırlarsa liderlik için avantajlı durumda da olabilirler. Paris'in alacağı sonucu göre son maç Maccabi deplasmanda kazanıp grup liderliğini oynayabilirler. Ama tabii ki Paris'in karşısında zayıf bir takım vardı. Rahat fark yapabileceği bir takım var. Ancak Benfica için durum böyle değil. Juventus da bu sezon çok da iyi değil. Görünmüyor. Burada atabilirlerse bir tane atıp bence yatmaya çalışacaklar. Ancak Benfica'da iyi bir kontra atak takımı. Burada çok açık verirsen Benfica Juventus'u cezalandırır. Ben Juventus'un bu bilinçli oynayacağını düşünüyorum. Benfica'nın da çok fazla hücumda aşırı bir baskılı, belki maçın başında baskılı başlayabilir ama aradığı golü bulamazsa biraz vites küçültüp önce bir beraberliği cebine almaya çalışacağını yapabilirse kontra ataklardan bir iki tane atıp maçı lehine çevirmeye çalışacağını düşünüyorum. O yüzden de yine yüksek skor beklemediğim bir maç. Benfica sadece İtalya'daki Juventus maçı 2-1 bitti. Üst oldu. Diğer 3 maçında ikişer golde kaldı. Üste gitmedi. Bu maçta da ben gene 3.5 gol altı tahminine gittim. Toplamda 4 gole gideceğini düşünmediğim bir karşılaşma. Yine 2.5 altta bitebilir. Ben riski azaltmak adına 3.5 alt olarak bu karşılaşmayı aldım. İddaada bu şekilde kuponu değerlendirmeye alırsanız tam 2 oran yapıyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Biz de şimdi gelelim bu kuponları sırasıyla oynayalım. 2 maçlık kuponumuzu alalım. Ana kupon olarak değerlendirelim. Ufak bir misli de 3 maçlık kuponum da sizler için İddaada oynayan arkadaşların şansına da ortak olmak adına bu şekilde değerlendirmeye alayım diyelim. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Videonun başında söylediğim gibi videoyu beğeni bırakmayı lütfen unutmayalım. WhatsApp grubumuz için de gene iletişim, videonun açıklama kısmında iletişim linki var. Oradan bizlere ulaşabilir. Grupla ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Güzel gidiyoruz orada da, oraya da bekleriz. Güzel bir kasa yönetimi de yapıyoruz. Şimdi Paris'in ev sahibi 2.5 gol üstünün oranı 1.43. Burada bir tık Paris oranı düştü bu arada. Normalde biraz daha fazlaydı ki muhtemelen çokça oynanırlık olacak. Yarının en çok beklenti içine girilen karşılaşması Sevilla Kopenhag maçı da 19.45'te Salı akşamı. Buna da 3.5 alt olarak değerlendirmeye aldım. 1.35'lik bir oranı var. 1.93 yapıyor burada. Bu normalde 2 idi oranı ama biraz düşmüş. Olsun, 1.93'ten ben bunu alacağım. 200 misli olarak bu kuponu değerlendirmeye alacağım. Videonun ana kuponu olacak bu arkadaşlar. Şimdi aynı maçları tekrar seçip bu sefer de 3 maçlık diğer kuponumu oynayacağım. Buraya Benfica maçını da ekleyeceğim. Paris'in de ev 2.5 üstünü seçelim. Bu şekilde bu 3 maçı iddiadan alırsınız. 2 oran yapıyor. Özellikle zaten 3.5 alt olarak girdiğimiz için riskleri de 2 maçta da bir tık düşürdük. Ben de 3.5 alt daha emniyetli, 2.5'una girmem o maçların. Bir tanesi belki 3 golde kalabilir çünkü. Benfica Juventus'ta 1.40 civarıydı sanırım 3.5 alt oranı değişti mi bakalım. 1.37 düşüş var. Üst oranları yükseliyor, alt oranları düşüyor. Normalde 2.64 yapıyor Avrupa'da da. Ben 50 misli de bunu değerlendireyim. Şansımıza ortak olmak adına iddiadan oynayanların. İddaada bunun oranı tam 2 idi. Ben videodan önce hazırlarken tam 2 oran vardı. Avrupa'da ise 2.64. Sevilla 3.5 alt, Benfica 3.5 alt, Paris'te ev sahibi 2.5 üst olarak bu şekilde ben değerlendirmeyi aldım. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi videomuz olacak gene.
Perşembe günü de gene Avrupa Ligi'nden bir kupon oluşturup sizlere sunacağız. Gene hafta sonu doğru da nba videolarımıza gene devam edeceğiz. Bir hafta boyunca toplam 7 tane videoyu sizlerle buluşturacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Destekleriniz bizler için önemli. Her zaman desteğinizi bekleriz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.